Bir Capital'den herkese merhabalar. Ben Harika Ertunç. Her çarşamba günü olduğu gibi finans analisti İslam Memiş'le birlikteyiz. İslam Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Harika Hanım. Merhaba. Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yine e, yoğun bir e, içerikle izleyicimizin karşısındayız. Sorularınızı yanıtlayacağız efendim sizlerden gelen. Aynı zamanda sıcak bir gelişme, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan seçim tarihi açıklaması, haber akışını değerlendirmeye çalışacağız. Bunlardan önce her zaman olduğu gibi size hatırlatmalarımızı yapmak isterim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylelikle yayınlarımızı çok daha kolaylıkla takip edebilirsiniz başından sonuna dek. Her zaman söylüyoruz, sizlerden gelen sorularla ve yorumlarla yapıyoruz bu programı. Daimi izleyici kitlemiz de oluştu artık. Ee, siz ne dersiniz şu an gündeme ilişkin? İslam Bey, sözü bu şekilde size bırakayım. Zira baktığımızda da çok yoğun gündem.
Evet. Evet, bugün biraz daha yoğunlaştı. Özellikle bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısını yarın saat on dörtte takip edecektik. Yine takip edeceğiz gerçi. Beraberinde de Fed'in açıklamalarını takip edecektik. Ancak yine bugün dışarıda Ukrayna İçişleri Bakanı'nın helikopterde ya suikast diyorlar ya kaza diyorlar, netlik kazanmadı. Bu tarafta on dokuz kişinin öldüğü haberi geliyor. Bu jeopolitik risklere tırmandıran türden. Diğer yayınımızda, geçen haftaki yayınımızda Rusya tarafından bir misilleme beklediğimi ifade etmiştim. E, ve dolayısıyla eğer bir kaza falan vesaire değilse bunu bir misilleme olarak da değerlendirebiliriz. En son Ukrayna açıklama yapmıştı yılın ilk gününde e, altmış küsür askeri öldürmüştü Rusya tarafında ve bunu bir misilleme olduğunu ben tahmin ediyorum. E, ama netlik kazanmadı. Yine akşama kadar bu taraftan gelen açıklamaları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Jeopolitik riskler açısından önemli. Çünkü beraberinde Amerika ve Avrupa'dan da çeşitli açıklamalar gelecek. Bu da risk algısında değişikliğe neden olabilir finansal piyasalarda. İçeride e, bugün AK Parti'nin grup toplantısı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı e, on dört Mayıs'ı işaret ederek e, seçim artık e, hani yüzde yüz olmasa da yüzde doksan dokuz civarında herkes kesin gözüyle bakıyor. Resmi bir açıklama gelmedi ama açıklamalar on dört Mayıs'ta yapılacağına dair bir açıklama var. Benim için sürpriz değil. E, daha önce sosyal medya hesaplarımdan Mayıs ayında bir seçim kararı alınacağına dair bir açıklamam vardı. E, burada da bir sürpriz yok şu anda. E, fiyatlamalarda herhangi bir aksilik olmadı. Yani bu on dört Mayıs e, seçimi işaret ettikten sonra borsada bir e, satış olur mu veya bir yükseliş olur mu tarzında bir beklenti de hakimdi. Şu anda burada bir bozulma olmadığını, döviz tarafında da bir bozulma olmadığını gözlemliyoruz. Yine içeride e, bu e, seçim sürecinin açıklanmasıyla birlikte Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak e, merak konusu. Yani içerideki siyasi süreç için, içerideki borsadaki fiyatlama için, içerideki döviz kurlarındaki fiyatlama için e, buradaki adaylar e, mutlaka önemli olacaktır. Bu tarafı da yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bu hafta e, borsa tarafında geçen haftanın kayıplarını geri alan bir fiyatlama var karşımızda. Döviz kurunda toparlanma var. Serbest piyasalarda yine on dokuz lira seviyesi üzerinde bir kur var. E, petrol fiyatlarında yükseliş var. Bu da pompa fiyatlarında zam için önemli bir etkiye e, ait. Yine e, Avrupa tarafında enflasyon rakamı açıklandı. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz seviyesinin altına kadar sarkmıştı. Tekrar bir toparlanma olduğunu gördük. Sabah saatlerinde altın ons fiyatında bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında sarkma vardı. Tekrar bir toparlanma olduğunu gözlemliyoruz. Gümüş tarafında altına kıyasla yine pozitif bir ayrışmayla e, güne başlıyoruz ve bugün devam ediyor. E, yine e, kripto paralarda yirmi bir bin dolar seviyesinin üzerinde bir rakam var. Yine geçen haftaki yorumlarımızda yirmi beş bin dolar seviyesinde hedef olabileceğini e, ifade etmiştik. Bu öngörüm halen geçerli. Yukarıda yirmi beş bin doları var. E, on altı on sekiz bin dolar aralığı vardı. Buralar kırıldı ve kripto para yatırımcısı için bu hafta biraz daha pozitif ve yakından takip edilen bir haftada olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama genele baktığımız zaman da yine bir belirsizlik var. Yine diken üstünde bir piyasa var. Yurt dışında borsalarda satış geldi. Asya piyasalarında veriler biraz daha pozitif okunmaya devam ediyor. Her ne kadar Çin tarafında on bin civarının üzerinde bir Covid vakası açıklansa da e, burada bir problem görünmüyor. Yani küresel piyasaları olumsuz yönde etkileyecek bir bozulma olmuyor. E, şimdi bundan sonraki süreçlerde erken seçimi içeride biraz daha işte Mayıs ayına kadar yoğun konuşacağımız, siyasi tartışmaların biraz daha yoğun olacağı, gözlerin biraz daha borsada olduğu bir süreci göreceğiz diye ben tahmin ediyorum. Diğer yandan da dışarıda jeopolitik riskler bence ön planda kalır. Özellikle Rusya-Ukrayna gerginliği biraz daha ön planda kalır. İki hafta sonra da zaten malum Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. E, ama piyasalar artık bir sürpriz beklemiyor. E, yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı var. Dolar endeksindeki geri çekilmeler önemli. yüz iki elli seviyesine kadar güçlü bir destek seviyesi vardı. Oraya kadar gerilemişti. Şu anda yüz bir seksen sekiz seviyesinde. E, ve dolayısıyla da dolar endeksinde e, yüz seviyesinin altındaki rakamlar Fed sonrası gelir mi? Burayı da takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü dolar endeksini özellikle belirtmemin sebebi emtia fiyatları üzerinde, euro dolar paritesi üzerinde önemli bir etkiye neden olacağı için biz altın ve gümüş tarafındaki gidişatı görmek için de dolar endeksini yakından takip etmeye devam ediyoruz. Doları yakından takip etmeye devam ediyoruz ama İçeride dolar T L kurunu takip etmiyoruz. Direkt onsu takip ediyoruz. Çünkü dolar kuru sabitlendiği için burada bir etkileşim yok. Yani gram altına, gram gümüşe bir yansıması yok. O yüzden takip ettiğimiz tek bir şey var emtia fiyatları için. Dolar endeksi ve beraberinde ons altın. Bunları takip ettiğimiz zaman destek seviyelerini takip edeceğiz. Tekrar toparlanma ne zaman gelebilir? Bunları ta- yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Genel tabloyu böyle çizebilirim.
Evet, e, çok geniş bir perspektiften hem varlık sınıflarına hem de küresel borsalara bakmaya çalıştık. O halde ben de şöyle sorularıma bakayım. E, bizim tabii ki her zamanki izleyicilerimiz var. Sizlere de selamlar efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam.
Ee, şöyle hızlıca, şimdi Fed, e, düzeltiyorum, seçime kadar peki tarih de belli oldu. Piyasalar belli, belirli olanı sever, hani belirsizliği sevmez ya.
Evet.
Borsada hangi seviyeleri beklemek gerekir?
Ee, ben birinci etap alımımı yaptım. Ee, yatırımcısına kademe alım uyarılarım vardı. Ee, birinci kademe alımımızı yaptık. Ee, şimdi üç kademe aşağıda alanımız var ama muhtemelen iki kademede bu işi bitireceğiz gibi duruyor. Ee, ve benim dip seviye olarak takip ettiğim dört yüz bin, dört bin dört yüz puan seviyeleri var Borsa İstanbul endeks tarafında. Ee, bu seviyeyi ben test etme ihtimalini yine güçlü görüyorum. Yukarıda beş bin beş yüz direnci var. Burayı kıramıyor. Ama e, yine güçlü duruşunu her ne kadar korusa da yine dışarıdaki risklere karşı biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. E, ben alım yönünde e, bir tasarruf kullanacağım ve kademeli alım. Birinci alımımı yaptım. İki alım daha yapmayı düşünüyorum ve dört bin dört yüz puan seviyesini dip seviyesi olarak takip edeceğim. Kişisel öngörüm ve tahminim bu yönde. Ondan sonra bu alımımızı yaptıktan sonra da yine Haziran sonrasında bekleyeceğim. Haziran'a kadar sessizliğimi koruyacağım. Ee, ve altı bin puan seviyesinin üzerinde altı bin beş yüz puan seviyelerine kadar da hızlı bir atak gelme ihtimali çok kuvvetli. Kendime hedef olarak buraya belirledim. Yıl içerisinde buraları takip etmeye devam edeceğim ve borsa tarafını bu şekilde değerlendireceğim.
Evet, yorumlarımıza bakarken Türkiye'nin değil aslında dünyanın da birçok bölgesinden izleyicilerimizin bizi izlediklerini fark ettim. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ediyor bizi geri dönüşleriniz. Aycan Hanım'ın sorusunu ekrana alalım arkadaşlar. Altın Fed'e kadar bir alım fırsatı verir mi diye sormuşlar.
Altın Fed'e kadar bir alım fırsatı verir. Ancak bu verir cümlesini yanlış anlamamak lazım. Direkt e, ons altını takip etmek gerekiyor. Yatırımcısına e, ons altını mutlaka takip etmelerini sık sık ifade ettiğim gibi bugün de aynı cümleyi kullandım. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli ons tarafındaki rakamsal değer bu. Şu anda ons altın bin dokuz yüz on altı dolar seviyesinde. Yukarıda bin dokuz yüz elli direnci var. Ancak ben düşüş yönünde bir öngörüm olduğu için her ne kadar bu sabah bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında sarksa da ben e, düşüş yönünde bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz elli bu seviyeleri beklemeye devam ediyorum. bin sekiz yüz elli, hadi bin sekiz yüz altmış diyelim buna. E, o günkü e, rakam gram altın T L fiyatı kaça tekabül ediyorsa, dolar tarafında da ufak bir oynama olabilir. Tam net rakam vermek istemiyorum. O yüzden ons altını takip etmesi gerekiyor. bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış dolar seviyesi o gün kaça tekabül ediyorsa orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduran yatırımcılar için de iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü daha bu yükseliş trendi yeni başladı ve gram altın T L fiyatında çok uzun sürmeyecek. Belki haftalar içerisinde bin iki yüz lira seviyesinin üzerinde bin iki yüz yirmi bin iki yüz otuz lira seviyelerinde bir iki hafta sonra görebileceğimiz bir rakam bekliyorum. Yine orta vadede bin üç yüz elli bin dört yüz elli ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum. Pozitif bir seyir iki bin yirmi üç yılı. E, ons altında malum iki bin yirmi iki yılında çok manipüle edildi. Ama şu andaki e, konjektür, dünyadaki gelişmeler, belirsizlikler, riskler e, altın tarafını pozitif yönde etkilemeye devam ediyor. E, ben kişisel olarak işte bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz elli dolar karşısındaki gram altının orta ve uzun vadede yine yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam edeceğini tahmin ediyorum ve e, bir fırsat yakında sunabilir diye düşünüyorum.
Peki. E, Fatma Hanım sorusunu alalım arkadaşlar. Altın gümüş rasyosuna ilişkin bir sorusu vardı Fatma Hanım'ın bizlere. E, Ocak ayı için altın gümüş rasyosu düşüncenizi merak ediyormuş. Bizden de sevgiler, saygılar. Buyurun efendim.
Fatma Hanım'a sevgiler. Şimdi şöyle, rasyo tarafında biraz güçlü duruş devam ediyor ama ben düşüş yönlü beklentimi halen koruyorum. Yine yüksek kalmaya devam ediyor. Ee, özellikle gümüşün performansını iki bin yirmi üç yılında malum e, her yayınımızda sık sık ifade ediyorum. Altına kıyasla daha pozitif bekliyorum. E, şu anda e, sıfır nokta kırk seviyesinde altın tarafında bir güçlü duruş varken gümüşün ons fiyatında yüzde bir nokta otuz dört bir güçlü duruş var ve e, altına kıyasla pozitif ayrışmaya devam ediyor. Ben e, rasyo tarafında e, aşağı yönlü trendi beklemeye devam ediyorum. Ama bu trend nereye kadar geriler tam net bir e, sinyal yok rasyo tarafında. Ama e, pozitif bir şekilde bu beklentimi koruyacağımı söyleyebilirim.
Ee, Yasin Bey'in bir sorusu vardı. Arkadaşlar onu alalım. Onu ben şu şekilde size sormak istiyorum aslında. Şimdi geçtiğimiz sene e, borsada bu kadar güçlü yükseliş olmadan önce insanlar paralarının değerini koruyabilmek için arsa arazi almaya çalıştılar, ev almaya çalıştılar, araba almaya çalıştılar. Sonra bu piyasalarda da e, dramatik artışlar gerçekleşip de artık buralarda da alım yapamayınca bu sefer zaten borsada biz çok güçlü girişler gördük. E, bu sene için soralım o zaman. E, otomotiv piyasası seçimden sonra nasıl seyredebilir? Nasıl bir e, şekle şemale bürünecek bu piyasa anomalisi, fikrinizi alalım.
Evet, yani enflasyonist ortamda insanlar şaşkınlığını gizleyemiyor. Ee, aslında bizim için sürpriz değil. iki bin yirmi yılından itibaren e, büyük bir enflasyon geleceğini ve özellikle ev alacaklar, araba alacaklar bir an önce alması gerekiyor ve bu işi bitirmesi gerekiyor diye sık sık uyarılarım var. Ee, evet, matrah düzenlemesi oldu. Ara ara yeni düzenlemeler de geliyor. Ancak sıfır araçların düşüşüyle alakalı bir öngörüm yok. Eğer e, Yasin Bey sıfır araç almak istiyorsa benim düşüş yönlü bir öngörüm yok. Aksine yükseliş yönünde bir öngörüm var. Ancak ikinci el e, sektörüne baktığımız zaman da şu anda satışlar ciddi anlamda durgun. Yani yaklaşık beş altı aydır bu durgunluk devam ediyor. Yine e, sahada araştırmalarım devam ediyor. Bütün galerici arkadaşları e, arıyorum, soruyorum nedir son durum diye. E, genel bir beklenti var. Bu beklentinin de Ö T V indirimi olacağına dair bir beklenti var. Yeni bir düzenleme olabilir mi? İthal araçlarla ilgili bir düzenleme olabilir seçimlere kadar ve bu tarafta sürpriz beklemiyorum. Ancak e, ikinci el otomotiv alırken e, buradaki tercihleri yine göz önünde bulundurmak lazım. E, biraz daha köpük fiyatlar var piyasada. E, özellikle bu matrah düzenlemesinden sonra da e, aslında arabaların ikinci el e, araç sektörünün değerinden fazla bir balonla e, piyasada dolaştığını da gözlemliyoruz. E, ben e, imkanımı bil-, bilemem. Yani Yasin Bey'in imkanını bilemem. Ama almaya ihtiyacım varsa en pahalısını değil, en ucuzunu alarak riski biraz daha minimum seviyeye çekebilir. En azından fiyatlar gerilediği zaman bir o kadar zarar olmaz. Az bir zararla bu süreci devam ettirir. Ee, daha sonraki süreçlerde satıp sıfır araç da alabilir ama e, tercih tamamen kendisinin. Ben e, ithal araçlarla ilgili seçime kadar bir süreç bekliyorum.
Peki. Ee, başlarda Mehmet Bey'in sorusu vardı arkadaşlar. Onu alalım. Gümüş sormuşlar bize. Gümüş yatırımına sayenizde başladım. Bu arada şunu da unutmadan söylemek istiyorum. Siz muhtemelen yorumları görüyorsunuz İslam Bey. Orada Bahri Bey'in size iletmek istediği bir mesaj var. Siz ona bakarsınız. Kendisi size ulaşmaya çalışıyormuş. Elçiye zeval olmaz, ben de söylemiş olayım.
Tabii. <laughs>
Ee, bu hafta yirmi beş dolar ve üstünü bekliyor musunuz diye sorarlar.
Evet, e, pozitif seyir devam ediyor. E, yirmi beş dolar üzeri, e, ben yirmi üç seksen dolar destek seviyesini telaffuz ettim, e, iki hafta önce. Dedim ki arkadaşlar bir kar satışı bekliyorum yirmi üç seksen dolar seviyesi. Belki yirmi üç elli dolar seviyesine kadar geri çekilebilir. Bu sabah yirmi üç seksen dolar seviyesine kadar geri çekildi. Buradan tekrar bir toparlanma var. Pozitif görünüm devam ediyor. E, asıl direnç seviyesi yirmi altı dolar seviyesi. Kırılım noktası yirmi altı dolar. Devamında yirmi altı dolar seviyesi kırıldıktan sonra otuz dolar atağa çok hızlı gelebilir diye düşünüyorum. E, Yani haftalık bazda bir şey diyemem. Yani biraz e, kar satışlarıyla karşı karşıya kalabilir. E, çünkü e, dolar endeksinde de hızlı bir gerileme var. Dolar endeksinin e, yüz bir seksen seviyesine kadar çekilmesine rağmen e, yirmi dört nokta yirmi dört dolar seviyesinde şu an itibariyle yirmi dört elli dolar seviyesi güçlü bir direnç seviyesi. E, biraz zorlanabilir yirmi beş doları. Belki değer tekrar geri gelebilir ama bence aşağıda tekrar bir alanı var. yirmi üç altmış, yirmi üç elli gibi. E, ben aşağıda e, potansiyelin biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Bize sitem etmiş Bahri Bey. Biz, biz Fatma Hanım'la her hafta buradayız. Neden Fatma Hanım'a torpil yapıyorsunuz diye. Torpil yapmıyorum. Nükte yapıyoruz efendim, olur mu?
<laughs>
Torpil yok. <laughs> Sorunuzu sormuştum zaten. Yorumunuzu da görmeden sormuştum. Ee, Uğur Bey bize demiş ki birinci etap borsa alımında emtia, emtiyasıyla takas mı yapmış yoksa emtiaları duruyor mu? Ee, siz sanırım anladınız değil mi?
Ben sepet, evet evet Uğur Bey'e selamlar. Ben sepet kültürünü halen devam ettiriyorum. iki bin yirmi iki yılında olduğu gibi. E, sepetimde T L de var. Bu T L üzerinden ben alım yaptım. iki bin yirmi iki yılında yine Uğur Bey hatırlar belki. E, üç bin dört yüz yirmi puan seviyesinden giriş yapmıştık. üç bin dokuz yüz elli puandan da çıkış yapmıştık. Çünkü emtiamızla satın aldığımız için emtiamı yerine koymak için bu taraftan çıkış yapmıştık. Bu alımımızı da yine T L üzerinden yaptık. Emtialarımız kenarda duruyor. Yıllık olarak belirlediğimiz hedefler var. Gram altında bin dört yüz elli lira, gümüşün gram fiyatında yirmi lira seviyeleri. İşte buralara kadar bekletmeye e, gayret göstereceğiz ve hiç dokunmuyoruz. Hatta düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. Ben sepetimde T L ile aldım. T L üzerinden devam edeceğim.
Peki siz borsa tarafında mı daha pozitifsiniz, gümüş tarafında mı diye sorarlar.
Evet, gümüş tarafında daha pozitif beklentim var. Ee, borsa tarafında çok zikzaklı bir yıl bekliyorum. Ee, her ne kadar yukarıda altı bin beş yüz puan beklentim olsa da yıllık bazda gümüşün performansını, gümüşün getirisinin borsaya kıyasla biraz daha fazla olacağını tahmin ediyorum.
Şöyle sorularımıza bakmaya devam ediyorum. B E S'le alakalı soru gelmişti. Şu B E S sorusunu alalım mı arkadaşlar?
Tabii ki.
Ekranımıza geldi. B E S için ne düşünüyorsunuz? B E S'te hangi yatırım fonları tercih edilebilir? Hazır böyle bir soru gelmişken o zaman klasik uyarımız da devreye girsin.
Tabii. Bireysel emek, evet.
E, yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirmeyin lütfen burada konuştuğumuz hiçbir şeyi.
Tabii.
Buyurun.
Tabii ki devletin katkısı çok önemli. yüzde otuz ve bu taraftaki uzun vadeli şeylerde, getirilerde önemsiyorum. Bunları emtia tarafında değerlendirmek, altın ve gümüş tarafında değerlendirmek daha önemli. Borsa tarafında değerlendirmek de önemli. Ama iki bin yirmi üç yılında altına dayalı getirisinin biraz daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Ben B E S hesabı açtım mı, kullanıyor muyum? Bu tercih mesele tabii ki. Ben kullanmıyorum. Ben otomatik hesaptan sürekli çocuklara gram altın biriktiriyorum. O şekilde yoluma devam ediyorum. Ee, uzun vadeli bir getirisi olacağını düşündüğüm için de e, altın tarafında ve gümüş tarafını daha fazla değerlendiriyorum.
Ee, az önce şimdi otomotiv sorusunu yanıtlamışken o zaman şu konut sorusunu da yönlendireyim size. Demişler ki ya dolarla maliyeti olmadığı halde konut fiyatları sürekli yükseliyor.
Tabii ki.
Ee, neden bu şekilde yükselmeye de devam edecek mi? Aslında ham madde bazında baktığımızda yine bir dolar maliyeti var orada ama siz nasıl yorumlarsınız?
Dolar maliyeti var mutlaka. E, dolar maliyetli e, fiyatlar da içeride biraz daha talep oluşumuyla alakalı fiyatlar maalesef gerilemiyor. Yani bu bütün yayınlarımızda sık sık ifade ettiğim gibi benim emlak sektöründe düşüş yönünde hiçbir beklentim yok. Ancak yükseliş yönünde bayağı bir beklentim var. E, ve dolayısıyla da emlak fiyatlarının ben e, ne dolar bazında ne de T L bazında bir düşüş beklemediğimi söyleyebilirim.
Evet, şöyle bakalım. Peki, e, önümüzdeki süreçte piyasanın sadece hem, e, dolar tarafında da dolar T L cephesinde de söylüyorum, para piyasası için de söylüyorum. Şu an bu seçim tarihinin biraz daha net bir şekilde dillendirilmesi ve açılışta da söylediğiniz gibi yakın zamanda altılı masanın da adayı çıkarsa, bunu da tekrar şu bağlamda söylediğimi söyleyeyim, siyasi belirsizliklerin ortadan kalkması adına.
Evet.
E, nasıl bir hareketlilik göreceğiz?
Yani ben e, bunu üzülerek belirtmek isterim. Yani benim kişisel düşüncem bu yönde. E, bu seçim süreci siyasi kısır tartışmaların çok olacağı, e, biraz daha seçim havasında değil de biraz daha farklı yarışların olacağı, biraz daha gergin sürecin yaşanacağı bir dönem bekliyorum ben. Her geçen gün e, hem siyasi tarafta hem toplum tarafında bu gerginlikler artmaya devam ediyor. Fikir ayrılıklarınız olabilir, bilmem ne olabilir yani ama e, yerdeki çöpü bile siyasete bağlamak, hangi parti olursa olsun bu tabii ki, e, yerdeki çöpü bile siyasete bağlamak ve bunu kavga bahanesi üzerinde durmak ve günlerce bunu tartışmak insanları psikolojikmen çok olumsuz bir yere götürüyor. Benim kişisel tercihim ve çevreme veya insanlara bu yönde tavsiyelerim de oluyor. Sadece işinize odaklanın. Sizin enflasyona karşı geliriniz azalıyor, paranızın değeri düşüyor. Çok zorlu bir sürece gireceksiniz ve haliyle burada sadece işinize bakmazsanız, işinize odaklanmazsanız, bu kısır tartışmalara laf yetiştireceğim diye veya yalan yanlış haberlere inanacağım diye vakit geçireceksiniz, ziyandasınız. En son örneğini geçen hafta gördük. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'le ilgili bir röportaj yapmışlar güya. Ee, şöyle böyle falan filan. Sayın Mehmet Şimşek çıktı. Kendi Twitter e, adresinden, resmi sosyal e, sitesinden bir açıklama yaptı. Bunlar hayal ürünü, böyle bir röportaj olmadı. Bu söylemler bana ait değil. Mesela bu açıklama gelmeden önce bunu okuyan herkes buna inandı. Yorumlara bir bakıyorsun, insanlar bayağı inanmış.
Yani çok ilginç bir şey. Dolayısıyla seçimlere kadar olan süreçte her gördüğünüze inanmayın. Tavsiyem olabilir. E, kısır tartışmalara hiçbir zaman girmeyin. Ekmeğinize odaklanın, işinize odaklanın. Fırsatlar geldiği zaman mutlaka değerlendirin. Seçim sürecinde fırsatlar çok vardır. Bunlar çok güzel imkanlardır. sıfır altmış dokuz kampanyası mesela. İkinci el e, konuta da gelecek bu kampanyalar. Buyurun size fırsat. E Y T bir fırsattı mesela. Asgari zamlar, emekli zamları falan vesaire, yapılandırmalar, teşvikler. Siz buradaki süreçteki e, faydalanabileceğiniz süreçleri değerlendirin ve bunları takip edin. Diğer kısmıyla vakit geçirmek bence ziyandır.
Evet. Ee, şimdi geçtiğimiz günlerde sizinle konuşmuştuk bu makas aralıklarıyla alakalı ve sizin Sayın Bakan'la da gerçekleşecek temaslarınızla alakalı.
Evet.
Hazır bize onunla da alakalı soru gelmiş. Hem Ufuk Bey'den gelmiş hem de izleyicilerimizden, ismini şu an göremiyorum ama bankaya gittim, bizim bu konuda bir bilgimiz yok dediler.
Hı hı.
Ahmet Bey söylemiş. Ne, e, o konuyu da bir detaylandıralım mı biraz?
Şöyle, e, bankaya gitmiş bir konuyla alakamız yok. Bilmiyorum e, orada tam
Ufuk Bey'in sorusunu alalım arkadaşlar ekrana. Mesela o soru üzerinden ilerleyebiliriz.
tabii.
Darphane sertifik, altın sertifikasının borsaya açılması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Borsadaki işleyişiyle ilgili bilgi verir misiniz?
Evet. Darp, Darphane Altın Sertifikası ile ilgili kişisel sosyal medya hesaplarımdan birçok açıklama yaptım. E, Ufuk Bey'e selamlar. Buradan e, bütün sosyal medya hesaplarımdan Darphane Altın Sertifikası ile alakalı işleyiş nasıl oluyor, nasıl avantajı var, nasıl dezavantajı var bunları öğrenebilir. Ama toparlayacak ve sözün özü bu çok güzel bir uygulamadır. En azından makas aralığından rahatsız olan vatandaşlarımızın bu sertifikayla bu makas aralığı ve derdinin hiç olmayacağı, fiziki birikimlerini fiziki olarak da alabileceği bir sistem olduğunu bilmesi gerekiyor. Ve e, borsadaki işleyişle alakalı e, güzel bir performans sergiliyor. Bayağı da bir teveccüh oluştu. E, bence değerlendirilirse iyi olur diye söyleyebilirim.
Peki. Ee, biz programı bitirdikten sonra siz tekrar izleyebilirsiniz efendim. Bunlar A bir Capital'in kanalında kayıtlı olacak. Şu yüzden bunu söylüyorum. Örneğin biz birçok konuya programın başından bu yana yer verdik ama siz belki ortasından izlemeye başladınız. O yüzden bazı sorular tekrar geliyor. Sizi kırmayalım. Ben yine de gram altın sorusunu yönlendireceğim ama bilginiz olsun. Programın başında yer verdik, genişçe yer verdik. Tekrar izleyebilirsiniz. Yine de gram altın doğru zaman mı diye sorarlar. Onu da yönlendirmiş olayım.
Gram altın T L fiyatı bin yüz yetmiş sekiz bin yüz seksen bir lira aralığında şu an itibariyle. E, gram altın T L fiyatında ons altında bir gerileme, bir düzeltme hareketi, bir kar satışı beklediğim için bu tarafta da bin yüz elli lira seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını serbest piyasalarda tahmin ediyorum. E, o yüzden e, gram altın orta ve uzun vadede e, önümüzdeki haftalarda bin iki yüz rakamlar, ondan sonra orta ve uzun vadede bin üç yüz elli, bin dört yüz elli ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum. E, ben kişisel olarak şu anda elimde yeni T L geçti veya yeni T L'm var. Bu fiyattan gram altın alır mıyım?
Biraz kendime vakit tanırdım, biraz beklerdim. Piyasada fırsatlar hiçbir zaman bitmez ve hiçbir trend yukarı yönlü gitmez. bir Ocak tarihi itibariyle fiyatlar sürekli iki haftadır yukarı gitti ve mutlaka kar satışının gelmesi gerekiyor. Ben kendime biraz daha vakit tanırım ve alım için biraz daha beklerdim.
Peki, şahane. Her soruya yanıt vermeye çalıştık. Ağzınıza sağlık. İs-, e, finans analisti İslam Memiş'i ağırladık. Her çarşamba olduğu gibi. Değerli izleyicilerimize de katılımları ve soruları için teşekkür ediyorum. Hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Buradan duyurularımızı da kolaylıkla görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.